İmplantlar ileri yaştaki insanlara da uygulanabilmektedir. Bunun en önemli koşulu genel sağlığın iyi olmasıdır. Genel sağlığı iyi olduğu takdirde implantlar yaşa bağlı olmaksızın herkese uygulanabilir. 90 yaşındaki bir hastaya, 95 yaşındaki bir hastaya genel sağlığı iyiyse bir implant uygulamakta bir sakınca yoktur. Genel sağlık dediğimizde belirli temel hastalıklar söz konusu. Bunlar diyabet başta olmak üzere kalp damar rahatsızlıkları, bunun dışında hormonal bazı rahatsızlıklar, bazı psikolojik rahatsızlıklar önde gelmektedir. Bunların dışında implantlar rahatlıkla uygulanabilir. Genel vücuttaki osteoporozun implantların uygulamasını engellediği gibi yanlış bir kanı olduğunu bilmekteyiz ama bu doğru değildir. Vücut kemiklerindeki osteoporoz çene kemiklerini de etkilemektedir bir miktar. Ama bizim temeldeki problemimiz dişler olmadığında çene kemiğinin erimesidir. Dişler olmadan çene kemiği ufalıp eridiği için implant uygulamakta problem yaşıyoruz. Osteoporoz nedeniyle problemden çok daha fazla olmak üzere.